Devam ediyoruz. Yine gündem tabii koronavirüs. Robert Koch Enstitüsü Almanya'da koronavirüs vakalarının sayısının yetmiş beş bini aştığını ve hayatını kaybedenlerin sayısının e, bine yükseldiğini açıkladı. A B D'de yaşamını yitirenlerin sayısı beş bini aştı.
Almanya'da vaka sayıları hızla artıyor. Robert Koch Enstitüsü, Almanya'da koronavirüs vakalarının sayısının yetmiş beş bini aştığını ve hayatını kaybedenlerin sayısının dokuz yüz otuz bire yükseldiğini açıkladı. Amerika'da da yaşamını yitirenlerin sayısı beş bini aştı. Almanya'da hastaneler koronavirüs salgını nedeniyle yoğun bakım yatak sayısını yirmi sekiz binden kırk bine çıkarttı. Almanya'da koronavirüs vakalarının sayısında son yirmi dört saat içerisinde belirgin bir artış görüldü. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre vaka sayısı yetmiş sekiz bin beş yüz yirmi ikiye yükseldi. Ülkede koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı da yüz kırk artarak dokuz yüz otuz bire ulaştı. Salgından en fazla etkilenen eyaletler ise Bavyera, Kuzey Ren-Vestfalya ve Baden-Württemberg oldu. Amerika'da koronavirüs salgını hızla yayılırken Perşembe sabahı itibariyle ölü sayısının beş bini geçtiği kaydedildi. Johns Hopkins Üniversitesi verilerine göre son yirmi dört saat içerisinde hayatını kaybedenlerin sayısı sekiz yüz seksen dört artarak beş bin yüz on altıya yükseldi. Amerika ayrıca toplam iki yüz on beş bin vakayla dünyada en çok vakanın görüldüğü ülke konumunda. A B D Başkanı Trump, çarşamba günü yaptığı açıklamada şu andan itibaren bizi oldukça korkunç geçecek birkaç hafta, özellikle de birkaç gün bekliyor demişti. Ayrıca İsrail Sağlık Bakanı ve eşinin koronavirüs testlerinin pozitif çıktığı ve kendilerini karantinaya alacakları açıklandı.